Birazcık şeyini bil. Hadi sen başla.
Ama sen o kalede durursan ben seni yenerim.
Hayır, ben de alacağım. Sen öyle ayağını dokun.
Dalacağım. Suya mı dalacaksın?
Hayır, dalacağım dedim.
Hı. Yok.
Aa!
Nasıl daldın ya?
<laughs> Ben ne yapayım?
Nasıl daldın?
Ben görmedim.
He.
Tamam. Ah. Bacağına vurmadın. Şöyle, şöyle yaptın ya.
Bir şey olmaz. Hadi.
Şöyle yaptın ya.
Yok. Bir şey olmaz.
Ha?
He.
Ha?
Devam et.
Sen de gel pozisyon da gel.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Dur, araba geliyor.
Oho.
Kim o?
Ali.
Ne bakıyor öyle? İnsan bir el sallar. Aha.
Aa, gol.
Allah. Niye el sallamadı sana?
Salladı.
Öyle mi?
Geçerken böyle attı. Ben ne yapayım? Ben sallıyorum.
Bak.
Havadan vuran.
Vur vur.
Aa, gol. İçeriden geçti.
Direkt ya.
İçeriden geçti ya.
Vallahi.
Şöyle oldu. Herkesin topu şöyle oldu bak.
Hı. İyi peki.
İki iki. Ayağındaydı.
Tamam sen geç.
Ayağındaydı ya. Kaç yok mu?
Devam devam. Yok taç olmasın.
Ay ay.
Yine gol oldu değil mi?
Gol değil. Üst direk.
Niye? Bir şey olmaz canım, olur mu?
Üst direk ya.
Benim direğim şurası.
Yok. Tamam.
E tabii benim boyum uzun.
Beni kandıramazsın.
Hayır, hayır.
Gördün kandırışı.
Kaç tane oldu?
Üç iki. Dört iki ya da üç iki. Sen dedin orası üst direk, o zaman dört iki. Aa, elimi alıyorum bak.
Hayır. Ama ama sen hızlı koşuyorsun.
Sen nasıl oynuyorsun ya? Ben böyle koşuyorum. Sen ne yapayım ben?
Yok daha geçmemiştim, sayılmaz.
Kaleden kaleye penaltı.
Daha, hayır ama daha geçmeden attım ben, haksızlık yaptım.
Kaleden kaleye. Bana ne kaleden kaleye. Kale penaltı.
Ben mi atacağım?
Ben atacağım.
Ana.
Hadi senin için ne yapalım? Senin için yapalım. doksana doğru çeksen sıçrayacağım ama sen çeksen.
Şimdi benim de penaltı hakkım oldu mu?
Yok.
Niye?
Çünkü öbür takım kullanmışsa öbürü kullanmıyor.
Hmm.
Çünkü haydi sıra sende. Aa, ben de almayı unutmuşum.
Unutmayaydın. Haydi. Kendi kalene atsana. Hay Allah.
Hay Allah.
Aa! Bakalım. Ne, nereye basam?
Çekiyor mu? Çekmiyor mu?
Çekiyor.
Tamam gel sen.
Daha saniye var. Daha üç, daha üç dakika yirmi bir saniye, yirmi bir saniye var.
Gel. Vay be.
Bana boşuna Muslera demiyorlar.
Kim diyor?
Halı sahada öyle bir kaleci. Ah, ayağım gitti.
Ne şanslıyım ya. Ayağı da değdi.
Ah,
Aha.
ayağım. Ah.
Vallahi vurdum. Vurdum.
Sana bakalım. Koyma. Nereye basam?
Dur dur sonra bakarsın gel.
He tamam.
Serbest vuruşunu kullan. Dur biraz nerede vurmuştum? Şurada.
Tamam.
Bak ayağımın izi var. Hadi.
Bak burada.
Hı.
Ay iki dakika daha.
Bekle. Heh. Yorulduysan dinlen biraz.
Yok. Ben Ronaldo'nun taklidini yapıyorum.
Hı.
Aferin.
Aferin sana. Kimdir o?
Ben babamın arkadaşı. Hele uzaktan şut çeksene. Yani?
Dışarı.
Ah be. Ah hadi. Bu, bu.
Ama resmen burama vurdun.
<laughs> Daha <laughs> yani bir tane elim geldi.
Penaltı bana ne? Yok yok serbest vuruş.
Evet. Ah ben kolumun altından şöyle şap geçti.
Neredeyse kurtarıyordum. Evet.
Vur. Aa.
Sen çarptın, ben bir şey yapmadım.
Ya öyle.
Haydi.
Geçeyim mi? Ah. Oha hayır. <laughs>
Ver elini ver.
Bir şey olmadı. Acımadı ama serbest.
Hah, hadi senin için.
Serbest.
Senin için. Hadi.
Böyle yaptın ha. Şöyle yaptım.
Hiç de bir şey yapmam.
Böyle yapmışsın.
Kamera çekiyor. Kamera çekiyor.
Bunu çeker böyle yapar ama işte.
İzleriz.
Kandırmaca. Aa dışarı. Ne? Dışarı.
Dışarıdan atıyorum ya. Olur mu hiç öyle?
Ay.
Haydi.
Bu gol.
Daha ne üstelik de?
Yok ya, benim direğim burada bak. Dur orada.
<laughs> Dokunmamışım.
El var, penaltı.
Penaltı.
Nereden kullanın?
Şuradan kullanak. Hey, İkimiz de şuradan kullanak.
Hı.
Şu çizgide.
Tamam. Heyecanlı mısın?
Evet. Ben sana doğru. Bak burası da boş. Şuraya kadar çekebilirsin.
Düşüyordum neredeyse. Kurtardı be.
Fark etmedin ha. Yoksa gol değildi.
Dedim herhalde bahçeye gitti zannettim.
Ben de.
Oo, kayıyor ya. Sen krampon ya.
Benimkisi de benimkisi de kayıyor. Aa. Birazcık hareketli ol. Böyle şak diye bak şöyle.
Ha, lafça söyledin bana.
Şöyle şak diye vursan. Hayır, bak hareketli olmuyorsun. Ama yine de gol atıyorsun. Ah be. Sen. Ay düşüyordun ha.
E işte o yüzden dedim ya bak.
Aa direkt. Direkten içeri mi koymuş?
Nasıl düşüyordum değil mi?
Şey yapma.
O yüzden işte bak bunlarla oynamak çok tehlikeli.
Tamam git topa.
He?
Para verdiğinden top ara.
Yok ya.
<laughs>
Bana ne?
Al, al değil.
Hem de elindeydi.
Al be. Taş yüzüme sıçradı doğru. Oradan taş çek.
He?
Yiyorsa oradan şut çek.
Yiyorsa.
Evet.
Ne biçim konuşuyorsun ya? Direkt.
Ve ben sen çekeyim.
Çek.
Sen de şu tarafı kapat.
O ne oluyor o?
Antony. Böyle yaptı. Buradan bir tane arkadaşım var, topu göbeğine alıp gidiyor. Kalenin dibine çıkartıp vuruyor.
Olmaz öyle.
Penaltı sayılıyor.
Oo çok güzel oldu.
Aferin.
Dur senin bağcığın mı çözülmüş? Bağlayayım mı?
Çözülmemiş, annem öyle bağlı.
He tamam.
Köpeğimiz. Gördün mü maçlarda? Şöyle yapınca böyle zıplayabiliyor.
Halı saha olsaydı kayardım sana ama.
Kayardın bana.
Evet. Burası halı saha değil ki. Ah! Ayağıma vuruyordum ama.
Gene de gol oldu. Yok arkadaş, sen bu topu bilerek getirdin.
Hayır, başka topum yok.
Evet, ben iyi oynayamayayım dedim.
Başka topum yok.
Başka topum yok. Dur bağcım.
Bir tane vardı ama o nerede acaba? O da inmiş.
Bağcım çözülmüş.
Tamam ama ayakkabım yok. Oyun dursun demedim. <laughs>
Olmaz ama canım, Allah Allah.
Tamam tamam hadi. O çözülmemiş. Ah, ayağım kaydı.
Çok tehlikeli burası. Düşebiliriz.
Gol. Gel gel abi şöyle. Şöyle. Al.
Oh! Kim o?
Arkadaşım. Geleceğim. Ha? Geleceğim. Belki siz oynayın. Ah be.
Ve topu ağlarla buluşturuyor.
Ah. Ah. Direkt.
İşte ben böyle iyi oyuncuyumdur.
Ama senden daha iyi oynuyor. O öbür arkadaşım sana gelse çok fena olurum. O benden iyi oynuyor.
Kendi kalene at.
Senin için attım. dokuz dokuz.
Öyle mi?
Eşitiz.
Onda biter o zaman.
Evet. Sen atarsın. Dışarı. Ben.
Niye dışarı canım?
Dışarı olunca.
E o zaman al kalenden başla.
Tamam başla.
Allah Allah. Kalenden mi başlayacağız? Evet, çıktı. Hayır.
Ah! Kazandım.
Yok be.
Oh be.
Sen de at. Yok be, ben de seni oyuncu bellemiştim. Hadi gidelim izleyelim.
İyi.
Çektik ya.
Ha bakalım fol var mı?
Maçı izleyelim.
Fol varsa kullanacağız.